Hepiniz videoma hoş geldiniz Helldiver'lar. Ben Sover, namı değer Egemen.
Ben Ghost Tulpar.
Ben Ensar, namı diğer Overlord.
Bugün sizlerle birlikte böceklerde ufak ufak bir challenge yapacağız. Ufak ufaktan kastım nasıl bir challenge, nasıl ufak bir challenge. Bir durdum düşündüm acaba ne yapalım ne edelim diye. Light giyip, light zırhımızı giyip, scout kısacası. Scout'u giymeyi tercih ettik desek daha doğru olur. Bir de light derişle birlikte böcek oynayacağız. Böyle bir fikirle geldim. Yanıma aldım Overlord'u ve Ghost Tulpar'ı. Bu iki kişiyi de benle birlikte sürükleyeceğim. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Demokrasiyi yayıyoruz.
Kesinlikle. Ensar bir de mikrofona yaklaşırsan güzel olabilir. Biraz uzak kalmışsın galiba ya da mikrofon nasılsa onu bir düzelt. Sizce başarabilecek miyiz?
Başarırız.
Zor.
Helldiver için başarılamayacak bir görev yoktur.
Kanalda çok çeşitli bir şekilde <laughs> görebilirsin başaramadığımız görevleri.
<laughs>
<laughs> Extraction olmayan, main objective
Yeterli reinforce yok.
Ya
yapamadığımız.
Yeterli reinforce yok, tamam mı?
<laughs>
Yeterli reinforce olmadığı için böyle. Yap şunu.
o Xbox'lara gelecek. O Xbox oyuncuları buraya gelecek.
Xbox'lar gelsin ya, mutlu oluruz. Ben her zaman bir şey açayım ben. Yeni kişilere her zaman açayım. Ki indirime geldikten sonra, Xbox şeyleri geldikten sonra kanalda bir tık aratmalardır, izlenmelerdir artı.
Every sector in the galaxy must be purged of the alien menace.
Onlar gelince bir genel bir bilgilendirme videosu yine çekeceğim arkadaşlar. Ağustos'un yirmi altısıydı yanlış hatırlamıyorsam. Ağustos'un yirmi altısında bir video yine gelecek. Xbox oyunculara hoş geldiniz diye bir video çekeceğim. Unutmazsam. Unutursam yorumlara yazarsınız. Abi Xbox videosu çekecektik ne oldu falan yazın. Hatırlarım.
Ya da ben hatırlatırım.
O da olur. Toplam altmış dokuz bin kişi aktif ve elli üç bin kişi şu an şeyde.
Böcek kısmında.
Bu
Nadir göreceğiniz şeylerden.
kesinlikle biz bile bırakıp gitmişiz. Arkadaşlar biz e, bot diver'lar olarak Küriye'yi savunuyorduk en son.
Ben, ben değilim bot diver. Ben, ben değilim bot diver. Ben saymayın.
Tamam sen, sen, seni saymıyoruz. Ben bot diver'ım. Ensar bot diver diye biliyorum.
Ben ben Major Order'lara yaparım. Yani Major Order'dan Major Order'a.
<laughs> Major Order Diver. <laughs>
Evet, öyle bir terim de var. Tabii kısaltmış olarak söylüyorlar.
Major Order Diver.
M O Diver diyorlar.
Oğlum.
Bir takılıyorum ben gö- zaman zaman böcek liberatliyorum, zaman zaman bot liberatliyorum. Her şey karışık.
Ya ben gene
Illuminate'lerin Allah belasını diyorum, onlara hiç karışmıyorum.
kesinlikle evet. E ben otomaton gördüm, otomatonlara girerim. Böcekler fazla dert, Illuminate'ler fazla dert olduğu için ben robotlardayım. Burada en son Küriye'yi savunuyorduk.
We cannot let the enemy any closer to Super Earth.
Sonra Major Order geldi.
Küriye'yi bıraktık arkadaşlar. Tamamıyla. Normalde bu burada savunduğumuz yirmi bin kişi falan olduk. yirmi bin otuz bin olduk biz burada. Sonra Major Order bir geldi, biz burayı bıraktık tamamıyla. D S S bile buradaydı yani böcekçilerden al-, aldık, başarmıştık. Major Order'ı gelince verdik. Garhard'ına saldırdılar. A-, artı olarak Gatria'ya saldırdılar. Garhard'ını aldık. Şu an Gatria'dayız. Oyumuzu verdik. Verdik değil mi? Yeni vermiş olmamız lazım. Evet, verdik. Gatria'yı savunacağız. Zorluk yedi. Zorluk on değil. Başaramayız. Öyle yeteneklerimiz maalesef ki yok. Bakalım. Haritamız bok kokuyor. <laughs> Öyle
Let the enemy feel the wrath of liberty.
I C B M'i yeni yaptık. Bunu yeni, bunu yeni, evet bunu da yeni yaptık. I C B M'i yeni yapmadık ama. Lan bir de şurada bir tane daha olması lazım. Nerede o? Şuna da bir bakalım. Bu görevi yapmak istiyordum.
Ege.
Bahaneyle artık yapabiliriz bunu. Bunu hiç çoktandır yapmamıştık.
Ege.
Buna başlayalım.
Initiating F T L jump to the Gatria system.
Bö- Böcek yumurtası evet.
Ne böcek yumurtası.
Koşturacağız, böcek yumurtası pat-, patlatacağız, kaçacağız.
Bunlara <laughs> böyle
Acaba böcek yumurtası kaç para temin olur ya?
F T L jump successful.
Ne diyorsunuz? Yenilir mi yenilmez mi? Haram mı?
Mission
Ya böcek
Helal mi?
coordinates locked.
yumurtası bence yenmez ya.
Hayda.
Hellpods prime.
Böcek kebabı ne dersiniz ha? Böyle cızbız.
Bile Titan eti.
Charger böceği.
<laughs>
Charger böceği.
Bile Titan kafası. Çok ayrı bir seviye bir şey olur.
<laughs>
Çinliler beğenir valla.
<laughs> Çinliler o yüzden çok fazla Terminid oynuyor. Yemek için oynuyorlarmış. Tabi arkadaşlar bunlar bir şaka, ırkçılık olarak algılamayın lütfen. Teşekkür ederim. Yorumlarda linç yemek istemiyorum. Çünkü günümüz pembe götlüleri çok arttığı için.
Ama bir, ama bir şey diyeyim mi? Adamlar bak düşünsene böceğe göre of şimdi bir tane neydi böyle gergedan böceği olsa da
Onlar gergedan, onlar hareket eden her şeyi yiyebildiği için pek şey yapmaz. Ama oyuna dönelim. Nereye atlayalım?
Bence buraya attı.
işte zaten
Evet, aslında üç yola gidip şey yapabiliriz.
istiyorsan çok istiyorsan a böyle buraya at beni böyle git.
E, o da olur. Birlikte oynayalım. Mantıklı. C partilerimiz var.
Aha sif.
Harika. Şimdi arkadaşlar ben oyunu bir yetkili bir arkadaştan soraraktan öğrendim ki Jump Pack'i herkes kullanmaması gerekiyormuş. Evet. Batın'a sordum, yetkili arkadaştan. Kastım o.
Yetkili kişi.
Jump Pack'i dedi ki evet, hem sorumlu hem sorunlu.
Sorumlu. Sorumlu kişi. <laughs> İkisi de aynı şey.
Dedi ki Jump Pack'i dedi sadece oynayacaksanız bir kişi alması gerekiyor dedi ve light giymesi gerekiyor dedi.
Ana görevi yap- yapması gerekiyor ve diğerleri yan objektifleri yapması gerekiyor dedi. Yani onun için dedi sen alıyorsan dedi başka kimse almayacak. Sen haritanın diğer ucunda ne görev varsa yapıp onların vakit kazanmasını sağlaman gerekiyor dedi. Ve de ölmeyeceksin dedi. Birazcık zor bir tercih. Zor bir şey benim için.
Impossible.
Ölmemek. Evet, ölmemek. Madem light deliyorum. Bana böyle kafaya donk diye vurabilecek bir şey gerek. beş yüz. Laser alayım. Ya da Quasar alayım. Quasar daha doğru olacak. Bir de en son olarak Tesla almışsınız. Gatling Sentry almışsınız.
Ben Tesla'yı aşırı derecede seviyorum böcekte. Çünkü atıyorum, atıyorum.
Bizi öldürüyor.
Arkamı temizlerken ben kaçabiliyorum <laughs> artık. Tek sıkıntısı Charger'a karşı etkili değil. Bir de Bile Titan'a karşı.
Başka bir şey kalmadı ki büyük. Burada iki tane büyük bir şey var.
Abicim zaten seni ya bak Bile Titan'la Char neydi? Charger kendi başına çıkarsa sen gene bir şekilde halledersin. Ama karşına şey çıkarınca oyun adını sen getir. Ee, ordu, bir Hunter ordusu, bir diğer o küçüklerin ordusu işte. Onlara karşı e, devamlı şey yapamazsın yani. Ya paşa paşa alacaksın Star Vault'u, bayağı taraya taraya oynayacaksın. Yani ben Tesla'yı en mantıklısı görüyorum. Tesla küçükleri temizlerken ben büyüklerle uğraşabileceğim yani. Ama Grenade Launcher'dan emin değilim şu an. Grenade Launcher'ı
Size bir şey sormak istiyorum. Ben bilmediğim için soracağım. Normal grenade aldığımız zaman beş tane mi oluyor?
yok.
Hangisi?
Kü küçüğü diyebilirim.
Oyunun ilk başında verilen mi yoksa şey mi?
G altı. Evet. İlk birine.
Frag mi?
beş yüz vuran diyorsun o iş beş tane veriyor ya.
Tamam.
O beş tane var evet.
Tamamdır.
Ben Termite alacağım ama Charger'a karşı etkili olsun diye.
Ben grenade pistol aldım o zaman.
Ben şu an harbiden Grenade Launcher'dan etkisi şey kaldım ya. Stalwart da alabilirim aslında ama.
Tamam, ben grenade pistol aldım. Bombamı şey aldım. Grenade pistolle etrafı hallederim. Tamamdır, ben ready verdim.
Neyse. Evet. Grenade Launcher'la devam et bakalım.
Launch initiated.
Charger gelirse sadece bombayla kurtulmaya çalışacağız bakalım. <laughs> Bile, Bile Titan çıkarsa artık ben direkt vuran. Arkama bile bakma.
Bile Titan sizin göreviniz. Ben koşup görevi yapmaya çabalayacağım. Jump pack aldığım için benim görevim oymuş. Ee, Spore Spewer'dı galiba.
History will remember your deeds this day.
Yok, Sheer yanlış oldu.
Calling down a support weapon. Tac pack inbound.
Support weapon inbound.
Oraya kadar mermim tutmuyor tüh.
Aga be üzüldü.
Objective located.
iki yüz elli metre.
North, two hundred meters.
Ben şaşırmadım yani. Şimdi arkadaşlar ben yukarısını halledeceğim. Şurayı.
Objective located. North, two hundred meters.
Onun için sizin pek gelmenize gerek bile yok. Ama elinize ne geliyorsa sallarsanız mutlu olurum elbette.
Objective located. Northeast, two hundred meters.
Çok yavaşsın ya.
Vurdum ben onu. Tamamdır. Ensar Ensar oraya ben gideceğim.
Ben nereye gideceğim?
To the skies.
Siz, e, Ghost'la birlikte şöyle aşağıya da inebilirsiniz.
Dropping a pin. East, one hundred meters.
Direkt şuna da çıkabilirsiniz.
New mag!
Ghost'ta bir şeyler oldu.
Yatır bir şey yapacaklardı da kurtuldum.
I'm coming.
Ben yedim.
Geldim bro. Tamamdır. Yardım ettim kardeşime.
Sağ olasın güzel kardeşim benim.
Dropping a pin.
Requesting air support! Calling down a sentry!
Onu niye vurdum? Ben ona açı bulmaya çalışıyordum. Tüh. Neyse, teşekkür ederim. Eline sağlık.
Valla ben gördüğümü patlatıyorum.
Get some! Get some!
Eline sağlık.
Büyük bir şey göreyim patlatıyorum.
Ben basit bir adamım. Bir şey görürüm ve patlatırım.
Requesting sentry!
Buna kendi arkadaşlarım dahil olmak üzere.
New mag!
Ee, ben de bir problem görmedim bu cümlende.
<laughs>
For prosperity!
Koşturarak geliyorum yanınıza.
Requesting air support!
To the
Sanki ben biraz fazla yaklaşmışım. Fazla yaklaşmışım.
Biraz.
bug hole, south, fifty meters. Marking location, south.
Vagol kapanmadı mı? Kapanmış, güzel.
İkisi kapanmamış.
Haydi.
Reloading!
Elinize sağlık. Ben ta en aşağıdakine ilerliyorum arkadaşlar.
Tagging map, southeast, far.
Tagging map, south, three hundred meters.
Yolda sağda solda bir şeyler görürsem işaretlerim.
Şurada pingimde şey ne denilir? S C F artıları orada.
Ben gideyim S C partilere hemen halledelim.
New mag.
Ha, S R'la gidebilirsiniz ya yol üstünde.
Activating jump pack.
Fark etmez mi? Zaten C F yaparken böcekler geleceği için.
Yo. Ben bütün mermileri toplayıp bir anda açıyorum.
Evet, normalde şeye başlattığın anda bip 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 sesini duyunca geliyorlar. Biz üstün zekalılar olarak erkenden açtığımız için.
Maalesef işte üstü zeki olmak böyle bir şey. Sessiz olun. Erkenden açmayın.
Yok, ben erkenden açacağım, bot drop yiyeceğim. Ee, başka ne, bug bir içeceğim.
Marking location, northeast.
Illuminate'lerde ne oluyor onu hatırlamıyorum.
Warp ship.
Objective located, east.
O işte ondan. Neyse artık.
Evet. Bot drop. Evet. Robot oyunu oynuyor artık.
New mag.
Böceklere bile bot drop diyor. Range şey geldiği zaman bug breach.
Ya
Requesting sentry.
beynim o kadar düz olmuş ki artık.
Sending in an eagle.
Ama işte Major Order Diver olmak ayrıcalıklıdır hafif.
Heavy on my position. You will never destroy our way of life.
Aa, patlamadı.
Eagle one returning to destroyer for resupply.
Tactical asset near your position. Package acquired. Dropping package.
Sevdim mi? He, ben bu Batı'nın dediği işi. Bir de arkadaşlar şu an şey olduğumuz için, scout olduğumuz için haritada işaretlediğimiz
Dropping a pin, northeast, two hundred meters.
Package acquired.
yerin hemen etrafındaki bütün şeyleri görebiliyoruz.
Tagging map, east, two hundred meters.
Bu radar olarak işe yarıyor.
Dropping package.
Tabi Batında yerel sorumlumuz olduğu için sorumlu ya.
Adam gerçekten her şeyi biliyor ya.
Yo, ben de ben de böceklerden az buz anlıyorum ya.
Sen her gün zorluk on girebilir misin böceklerde?
Package acquired.
Hayır, giremiyor.
Deli, deli değilsen. <laughs>
<laughs>
Heavy.
Uh-oh, şu ne?
İşte Batın öyle biri.
Southwest, close.
<laughs>
Ne var elinde şu an mesela? Space
Oo, Charger abi nasılsın, iyi misin ya?
Lafı suçlu charger.
Hoş. No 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 no.
Calling down a sentry.
Nereden geliyorlar?
Orbital inbound.
Uh-oh.
Package acquired.
Bir dakika. Hop.
Calling in reinforcements.
Attım seni. Hadi Tesla mı bitir orayı? Aferin.
Rare sample collected.
Oo, Impaler abim gelmiş. Ya canını yerim senin ya. Nasılsın Impaler abim ya? O güzel yüzünü gösterecek mi bana?
Activating jump pack.
Açar mısın yüzünü bana? Açmaz mısın?
Nur yüzlü abim benim.
Oo, Impaler abi ayıp ediyorsun. Açsana yüzünü.
Anda Impaler abi gelmiş.
Görelim.
Ee, beyler oraya resupply mesupply sallarsanız hoş olur.
Sending in an eagle.
Impaler abi inat etti ha, yüzünü göstermiyor bana.
To the sky.
<laughs> Gösterir misin abi?
Ben Quasar almam saçmaymış ya.
Marking location. Northwest.
Beyler abi hala yaşıyor.
Açsana terminali.
Heavy! Northwest.
Artık değil.
fifty meters.
Bir ağır vasıta var mı da?
Beyler resupply alabilir miyim?
At sen şeyi, supply'ı.
Ha, ah.
Calling down supplies!
Teşekkür ederim. Tüm görevleri yaptım geldim de ben.
Sopuk herif. Ya burası kırmızı.
Dropping a pin. South. Far.
Neresi? Şu aşağıdan mı?
Tagging map. South.
Yapmamış ayıp.
three hundred meters.
Ya orada bir tane vardı, onu bıraktım, uğraşmadım. Ne yapacağım? Bir tane için <laughs> uğraşacak mıyım?
New man!
Aa.
Liberty dispensed.
Tamam ben gidiyorum.
Reloading!
Dur bir tane daha alayım. Bir yanlışlıkla S C'ye bastım. Ensar sana yok. Ya da kim almadıysa artık ona yok.
Tagging map. Northeast. one hundred meters.
Hepsini yedim çünkü.
Oyun namussuz.
Dropping a pin. North, one hundred meters.
Valla ben bir buçuk dakika boyunca dedim ki atın. Atın. Atmadınız. <laughs> O bir buçuk dakika içinde gelir şu an.
Objective near your position.
Evet arkadaşlar, Stealth Helldivers ikide Stealth nasıl oynanır onu göstereceğim. Pek de oynayamadım gibi.
Sen ne göstereceksin? Dur lan. Bomba attım. Ghost sana dediğim bunlardı işte bak. Şunlar.
Bugs.
Üzüldüklerim. Küçücük bunlar ya.
<laughs> Ama neyse çok iyi petrol çıkıyor ya.
Bu adam Arap olabilir mi? Sadece petrol görüyor böyle.
Yo.
Tagging map.
Böcekler Arap olabilir mi? Yanlış anlamayın, ırkçılıkla bir anlamım yok benim.
Petrol diye şey yap. Ya benim kitle elit bir kitledir bence. Onu öyle anlamaz diye düşünüyorum.
Seslerde birazcık kötü anlamlı şeyler söyleyebilirim ama o kadar da ırkçı değilim.
Dropping a pin.
Şimdi yanlış anlamayın beni.
Seksi sesinle milleti uyardığın için çok teşekkürler.
<laughs> Hiç sorun değil, hiç sorun değil. Her zaman.
E ben, ben yedim o bug breach'i. Ben birazdan farklı şeyler <laughs> diyeceğim. Bunlar çok fena geliyor. İçerisini halledebildiniz mi?
Savaş suçu uygulamayalım.
Tamam hallettiniz.
Calling down a sentry!
Elinize sağlık. Siz yetkili kişiler olarak biliyorsunuzdur. Kaç tane yan görev çıkıyor?
Aynıdır ya.
Kaç işte.
Bilmiyorum işte. Orası, oradaki sıkıntı da o işte. Bilmiyorum.
Ensar sen oynamıştın biliyor musun?
Neyi tam bir daha söyle.
Kaç tane yan görev var?
Zorluk yediye kadar çıkmadım ama genelde genelde bu şeylerde üç veyahut da dört.
Şu an dördüncüyü aldım. O zaman o kadar diyorsun. Hadi güzel. Ben Extraction'a yürüyorum. Yetişirsiniz bana diye düşündüğüm için rahatım.
Calling down a sentry.
Hiç şeye bakmanıza gerek yok, orada yok. Ben, larva bende.
Ok.
Sifte ne buldunuz?
Mini High Yield, Napalm, Explosive, Explosive.
Requesting orbital.
Yerim.
Requesting air support.
Bir de arkadaşlar size de şöyle bir bilgilendirme geçeyim. Ben kendim detaylı olarak bilmiyordum.
Another one bites the dust.
Videoya girmeden hemen önce bir on dakikalığına bir şey yaptık. Ufak bir araştırma yaptık. Bu araştırmada öğrendiğim kadarıyla High Yield Explosive'imiz oyundaki beş yüz kilo ile aynı şeyi yapıyor. Mini Nuke'umuz Hellbomb. Bir de neydi? Explosive de ilk verilen orbitalle de aynı anlama geliyor. Aynı şeye geliyor. Yani aklınızda bulunsun. Neyin ne olduğunu siz de öğrenmiş olun. Ben gibi bilmiyorsanız. Çünkü ben gibi bug diver olmayan insanlar elbet vardır. Ve arkamdan bir şey geliyormuş ya şu.
Seni kucaklamaya geliyor.
Geldi. Kucakladı da. Kaçamadım bile. Üstüne atsana beni onun. Ensar yakın mısın sen bana? Sağda öldüm.
Nerede öldün ki sen?
Aynen. Baktın ya. iki yüz doksan tarafı, üç yüz tarafıymış.
Dropping a pin.
Salla ileri beni. Normalde bir tık daha mesafe alıp onu vurmam gerekiyordu arkadaşlar. Mesafe almadığım için hata yaptım. Ben nerede öldüm şimdi? Kim bilir. Buralarda ölmüşüm.
Orbital inbound.
Nereye burada böyle? Bayıldım mı bu? Bayılmadım. Tiger işi ben yedim. Hatta tam şöyle de işaretleyeyim nereden olduğu hakkında bilginiz olur en azından. Despawn olmuş.
Artık bence ekstra extraction'a doğru gel. Buraya işte şeyleri atıp böyle bir kale haline getirebiliriz rahatlıkla.
Tamam tamam geliyorum. Ee, Ghost.
Geleceğim.
Tamamdır. Benim burası çok dolu derecede.
Eğer bu ölürse arkadaşlar, Gatling Sentry patlarsa beş yüz sallayacağım buraya. Patladı. Hemen sallayalım beş yüzü.
Net launcher atayım mı?
Alabilirim.
Delivering payload.
Hemen olduğun yere doğru at, geliyorum.
Arkana at. Nereye gitti?
Tamam tamam tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ee, sen bunu al, bunu al, bunu al.
Requesting sentry!
Bir tık mesafe. Bu niye bana doğru koşuyor? Sakin ol aslanım benim. Ben bu silahın böyle ufak bir şoka sokmasına bayılıyorum ya. Şöyle bir şey geliyormuş. Hemen halledelim bunu. Beni öldüren değil, benim öldüren
Reseplayım nerede benim? Heh, bunları da hiç görür.
despawn oldu ama bize bundan intikamını alacağız. Öl. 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 Patlamadı mı? Oldu. Patlamış ve ben boşuna iki tane bomba attım. Bu ne? Beyler ufak bir yardım alabilir miyim? Şunu öldürebilecek kadar.
Alacağız. Merak etme.
Tamamdır, teşekkürler. Yukarı geleyim şöyle ben.
Arkanda küçük.
Senin de arkanda var. Vurdum, dövdüm. Gel buraya. Hemen şuraya bir Gatling Sentry salladım. Zaten şans.
İntikamın alındı.
Teşekkürler. Lan. <laughs> Çok komik bu ya. Aa. Yukarı gelmişler.
Lan.
İyi. Sentry yanlışlıkla şey yapar.
Lan. İstenmedik şeyler yapılıyor bak. Aa.
Sentry'ye mi öldü o? Evet. <laughs> Ay çok komikti.
Sentry'm gitti mi benim? Gitmiş.
Evet evet, bir şeye vurdu. Ne vardı orada?
Aa. Yine sıkıştım.
İyisin iyisin. Ee, arkadaşlar Bug Breach geldi.
Pelican one approaching pickup.
Ve Extraction.
Nereye?
Ben o sample'ları almadan gitmiyorum arkadaş.
Oo.
Ee, artık gitme zamanımız geldi. Ama dikkatli be bekleyin. Mini nuke attım. Mini nuke attım. beş yüz kiloyu da attım.
Countdown initiated. Stand by for takeoff.
Var biliyoruz.
Dayı
Reinforcement budget depleted.
Of.
Çok kötü. Benim loot alın. Çantayı da alın diyecektim. Aşağıya mı düştün sen?
Evet.
Ensar bizi şu an yani tam olarak
Hmm, Ya içeri girmeniz lazım ama.
Extraction complete.
Artık içeri
Evet.
Pelican one beginning ascent.
girmeniz şart yani.
Hayır değildi. Vaktimiz var, süremiz var. Bug breach yedik. Benim çantam doluydu.
Liberty smiles upon your triumph.
Neyse, yapacak bir şey yok.
<laughs> Oo. Hep böyle yapıyorsunuz ama ya.
Ve her seferinde de hatalı olduğunu kabul etmiyorsun.
Sen hatalısın. Gir içeri.
Kimse hatalı değil.
Ne düşünüyorsun bu kadar, Allah Allah. Çok düşünecek bir şey yok. Geldi. Al çantayı. Tamam, devam et hayatına artık.
Ghost'un sample'ları düştü. Sample'ları almadık.
Evet.
Adam dedi ben sample'ları alıp geleceğim. Ben de o gidecek diye yolunu temizledim.
O sample, sample önemli değil ki o kadar şu an ya. Görevi yapsaydık daha o daha iyiydi.
Hem görevden olduk hem sample'dan olduk. Neyse, sağlık olsun.
Hero
Jump pack'in ben jump pack'le gezdiğim için en fazla koşma şeyi ben olacağımdır yüksek ihtimalle. Evet arkadaşlar, benim üç nokta dokuz kilometre ile birlikte. En çok ölen de benim diyecektim. Ghost Line ölmüşüz. Tüh.
İkimiz de yatalak olmuşuz.
Evet. <laughs> E, hızlı bir maçtı. Batı'nın dediği doğruymuş. Batın, Batın bir şeyleri biliyormuş arkadaşlar.
Sorunlu olduğu için.
<laughs>
Freedom wins.
Genel sorunlu.
Batı'nın dediğini takip etmek gerekiyor kesinlikle. Böceklerden iyi anlıyor adam. Yarın da yine bir böceklerle ilgili bir videomuz gelecek arkadaşlar. Yine böceklerle oynayacağız. Yine böcek yani. Hafta sonları böcek.
I'd like to see the Illuminate try to control my brain.
Pazartesi, salı, çarşamba robot. Perşembe, cuma Illuminate.
They won't like what they find.
Ee, Illuminate'ler biraz sorunlu olduğu için, bazen de tam ekip toplanmadığı için, problem olduğu için yani olmayabiliyor.
Illuminate mi?
Evet. Bazen sen olmuyorsun.
Illuminate sorumlusu benim ya işte. Bak sorumlu yanımda.
Hayır hayır, bazen sen olmuyorsun. Bazen Ensar olmuyor. Ha, ondan böyle girmek de istemiyorum.
Ben el, Eliminate sevmiyorum. Ben de bazen o yüzden <laughs> yani pek giresim gelmediği için ben tercih etmiyorum orayı.
Yani ona bakılırsa, bana sorarlarsa hayatın boyunca robot mu oynayacaksın, Illuminate mi oynayacaksın, yoksa Terminate mi oynayacaksın derlerse ben sadece robot seçerdim.
Hold a stratagem beacon. Sleep with a stratagem beacon in your hand.
Yani üç defa seçeneğim olsa, üç farklı şey seçebilsem üçünde de robotu seçerdim.
Let the stratagem beacon become an extension of your body,
Niye? Robotlar çok daha basit, çok daha kolay ve diğer şeyleri kadar komplike bir davranışlar sunulmuyor.
like your hand or your gun
Ben kolayı tercih ediyorum, evet. O itirafım yani.
Ben akıl sağlığımı kaybetmek istediğim için Illuminate oynuyorum.
fire.
Fark ettik.
Listen to the Super Earth Anthem.
<laughs> Sorumluyum ben.
A- anlaşılıyor.
Feel it in your heart.
Ben Ben vallahi böcek diye girerim. Bot da girerim. Ama Illuminate girmem. <laughs> Ben Illuminate'lere birkaç kere kendi başıma girmeye çalıştım. Yok, zevki yok. Kendi başına girince ya Reinforce'un bitiyor, oyun bitiyor. Veyahut da artık yani sinirleniyorsun, diyorsun ki yeter. <laughs> Return the ship alone.
Yani olması gereken. E, videonun da artık sonuna gelelim. Umarım sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Illuminate'ler konusunda da öğreneceğim çok şey var. Terminate'ler konusunda da öğreneceğim çok şeyler var. Elimden geleni yapıyorum, elimizden geleni yapıyoruz. Yorumlarda bir şeyiniz varsa, ipucunuz ipucunuz varsa yazabilirsiniz. Okurum, cevaplarım, aa bunu biliyordum, aa bunu bilmiyordum tarzında konuşuruz. İyi, bugünlük bizlik bu kadar olsun o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Son kez bir şey söyleyecek misiniz?
Yo.
Ya.
Tek bir şey söyleyeceğim. Illuminate oynamayın. Sorumlu olursunuz benim gibi.
Kesinlikle. Bay bay.